Ben ölümden değil, vasatlıktan korkarım.
Merhaba arkadaşlar, ben CrazyBat. Bu serimizde LoL'deki şampiyonların hikayelerini sizlere anlatacağım. Bu seriye yeni başladığımız için videoyu beğenip çevreniz ile paylaşırsanız destek olabilirsiniz. Bazıları onun yıkımı temsil ettiğini düşünse de diğerleri yeniden doğuşun sembolü olarak görür. Çok az kişi bunlardan hangisinin doğru olup olmadığını kesin olarak bilir. Ejderhanın ruhuna hayat vermeyi başaranların sayısı onlardan daha da azdır. Aralarından hiçbiri bunu Lee Sin kadar iyi şekilde gerçekleştirememiştir. Henüz bir çocukken tapınağa gelen Lee Sin, ejderhanın gücünü kullanması için onu seçtiğini iddia ediyordu. Yaşlı keşişler yetenekli çocuğun içindeki alevi fark etse de felaketle sonuçlanabilecek dizginlenmez bir gururu olduğunu da sezmişlerdi. Temkinliği elden bırakmadan onu öğrenci olarak aralarına kabul ettiler. Ancak diğer öğrenciler ilerlerken hocaları ona bulaşıkları yıkatmaya ve yerleri süpürtmeye devam ediyordu. Lee Sin'in sabrı taşmaya başlamıştı. Angarya işlerle vaktini harcamayı değil, alın yazısını gerçekleştirmeyi arzuluyordu. Herkesten habersiz gizli arşivlere girerek ruhlar alemiyle nasıl iletişim kurabileceğini anlatan kadim el yazmaları buldu ve öğrendiklerini bir dövüş dersinde sergilemeye karar verdi. Ardından yıllar geçti. Lee Sin uzak diyarlara yolculuk ederek dara düşen insanlara yardım eli uzatıyordu. Nihayet Freljord'a ulaştığında Vatan'ın ilkel hayvanlarının gücünü kullanan Udyr adında bir yaban adamıyla tanıştı. Noxus'u askerler her yeri sarmıştı. Başka çaresinin kalmadığını anlamasıyla birlikte ejderhanın ruhunu çağırdı. Devasa ateş dalgası bir anda etrafını sararak derisini kızarttı ve gözlerini dağıdı. Vahşi bir şekilde güçle dolan Lee Sin, sert yumruklar ve süratli tekmelerle işgalcileri yere sererken kontrol edilemez ruh her bir darbeyle biraz daha parlak ve yakıcı hale geliyordu. Sonunda keşişler galip gelmişti. Ancak Lee Sin'in düşüncesiz eylemlerinin ardından tapınak harabeye dönüşmüştü. Gözleri bir daha asla göremeyecekti. Kör karanlığın içinde tek başına kaldığında nihayet hiçbir faninin ejder ruhuna tam olarak hükmedemeyeceğini anladı. Dünyası başına yıkılan Lee Sin gözlerinin etrafına bir bez parçası sararak düşe kalka panik ataklardan aşağı yola koyuldu. Ancak hayatta kalan alimler ona izin vermedi. Güce olan tutkusunu geride bırakarak gözden düşmüş öğrencileri her şeye en baştan başlamaya hazırdı. Keşişler geçmişteki kibrini unutmasa da ona bir çıkış yolu sundu. Hiddetini ölümcül ve tahmin edilemez olduğu doğruydu. Ancak alçak gönüllüleri sayesinde Bunu hak eden faniler, ejderhanın yakıcı doğasını dengeleyerek zaman zaman onu kontrol edebilirdi. İçi büyük bir minnettarlıkla dolan Lee Sin, keşişlerin yanında kalarak tapınağın yeniden inşa edilmesine yardım etti. Başka hangi tarz şampiyonları istiyorsanız yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açıp tümü yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Tom! Yeteneklerimiz çarpışacak. Hika! Defol! Ha! Meditasyona dönüyorum. Pek çok keşiş barış içinde. Onları kıskanmıyorum. Başka Noxuslu yok mu? Daha tüm gücümü kullanmadım. Merkezini bul. Bu gücün ağırlığı bana engel olamaz. Kane, taşıdığın güce hakim olmana imkan yok. Çok geç olmadan vazgeç. Endişelenme. Ejder serbest kalmalı. Yoksa beni için için tüketecek. Gel, inançlarını sına. Hız kuvvete dönüşür. Ejder alevle cevap verir. Gol! <laughs> Yetenek olmadan güç anlamsızdır. Bunda komik bir yan göremedim. Kane, iki yolda seni gerçek arzuna ulaştıramayacak. Ejder'in ruhundan sakın. Duyularını geliştir. Aa! <laughs> Yaklaşımını gözden geçir. Ejder daha uyanmadı. Ejder ruhu sihir değil. Bizimkinden çok daha eski bir hayat. Ha! Ha! Ah! Ah! Üzülme. Vucu bir başkasında yaşayacak. Şüpheye yer yok. Kendime hakim olmalıyım. Bugün zorlu bir sınav olacak. Sıkı dur. Tekniğin kusurlu. Görmekle ilgili bu kadar şaka yeter. Daha fazla isteme. Kendimi kör etmedim. Ejderi çağırdım ve gazabına uğradım. Kendine güvenin tamdı ama becerin yoktu. Hıka! Yumruklarımın altında ezil. Azmimden şüphe mi ediyorsun? Yaptığın hata sonun oldu. Yolculuğun burada sona eriyor. Krallar ve surlar seni formdan düşürmüş Xin Zhao. Ejder ruhuna hakim olacağım ya da öleceğim. Ruhlar aramızda yaşıyor. Sahip oldukları güç diyarda yankılanıyor. İşte! Sen gerçek ejderhaların süslü bir taklidinden ibaretsin. Ben öğretmem, gösteririm. Bedenin ve ruhun parçalanacak. Ruhum dinleniyor. Bu riske gireceğim. 5 kişi önümde yere serildi.
5 kişiye daha meydan okuyorum. Dayan! Zaafın açığa çıktı. Bu işi sonuna kadar götüreceğim. Dengemi bozuyorsun. Bir an bile harcama. Başarısızlık beni daha önce durdurmadı. Şimdi de durduramaz. Ben layık olamadım. Keşişler beni iyi eğitti. Ama kaderimi kendim çizeceğim. Sessiz adımlarla. Heko! Ha! <laughs> Korku zihnini bulandırmış. Ülkemiz aynı. Ama inançlarımız farklı. Yolum beni buraya getirdi. Dikkat et! Ulusumuz seni hatırlayacak İrelia. Çok yayılırsan merkezini bulamazsın. Fı! Kimseye ikinci şans vermem. Bu zaferi eğitimim sayesinde aldım. Ha! Telafi edeceğim. Bu rezil rakipleri gözüm görmesin. Ejder ruhu bana bir şans daha veriyor. Gözlerim kör olsa da gerçeği apaçık görebiliyorum. Tom! Wukong, ustana dön. Daha öğreneceğin çok şey var. Ayağa kalk! Eğitimim daha bitmedi. Tekniğin memleketini hatırlattı. Güçlü ama yabani. Ölüm rüzgar gibi diyorsun. Bakalım hangi tarafa esecek? Eski dostum, içindeki ruhların hala dövüştüğünü hissediyorum. Dövüş! Bana nerede ihtiyaç var? <laughs>